Cuma akşamı Medipol Başakşehir Trabzonspor karşılaşmasıyla başlayacak. 26. hafta. Özellikle Trabzonspor'un nasıl bir kadroyla çıkacağı çok merak ediliyor. 7 eksik var. Trabzonspor'un muhtemel 11'ini ekranlara getirelim. Üzerine konuşalım. Hastalanan futbolculara da geçmiş olsun dileklerimizi en baştan iletelim. İşte Bordo Mavili takımın Medipol Başakşehir karşılaşmasına çıkması beklenen 11'e ekranlarınızda sevgili seyirciler. Bu 11 ile sahaya çıkması bekleniyor Trabzonspor'un. Kalede genç Kaan olacak hocam.
Ya, evet.
Lise son sınıf öğrencisi.
<laughs> 2003 doğumlu.
Evet. Kamil Ahmet, Edgar, Hugo, Faruk.
Allah bütün oyunculara yardımcı olsun.
Evet.
Kaan, diğer hangi kulüpte, Başakşehir hangi kulüpte hepsinin yardımcısı var.
Flavio Berat, Ekuban Yusuf, Bakasetas, Canini.
Ya ben bu kadronun daha farklı kadro çıkacağını düşünüyorum. Ne gibi yani farklılık? Ben Kamil Ahmet'in sol bek, sağ bekte Hüseyin'in oynayacağını düşünüyorum. Hüseyin sağ bek, Kamil Ahmet'i sol bek oynatır. Yani tabii ki ya daha savunmaya da bir de yeri geldiğinde üçlü de oynarsınız. Kamil Ahmet biraz gider.
Orada Berat da savunmaya çok iyi yardım ediyor mu hocam?
Bir de Kaan gibi 2003 doğumlu bir kaleci oynuyorsa top getirmemesi gerekir. Evet. Bu tabii takım savunması şimdi santrofordan başlayarak geriye doğru düşüneceğiz. Ama özellikle bana göre hem Hugo, Edgar, aynı şekilde Flavio ve Berat'ın doğru pozisyon alıp çok top getirmemesi gerekir. Bunu aynı şekilde yani kenar oyunlarında da Hüseyin aynı şekilde Kamil Ahmet de sol bek olarak oynayacaktır. Onların da getirmemesi gerekir. Özellikle tabii ki yani Trabzonspor için bir şanssızlık bu. Hem Covid ile ilgili hem sakat hem de kart cezası 11 futbolcu. Başakşehir'de 9 futbolcu oynamayacak. O çok ciddi çok ciddi eksik var ama ya burada en önemli ben mesela Santrofor
Başakşehir'in de 11'ine bakalım o zaman hocam. Canini.
hayır, Efobe'nin oynayacağını düşünüyorum. Canini ile Ekuban çizgilerde Efobe santrofor oynayacağını düşünüyorum. Yusuf'la başlayacağını düşünmüyorum Abdullah Hoca'nın.
Medipol Başakşehir'de <clears throat> Mert, Rafael Duarte, Epureanu, Hasan Ali, Endiaşmiye, Azubuike, Deniz, Fernandez, Berkay ve Crivelli 11 ile çıkması bekleniyor. Aykut Kocaman'ın da böyle bir 11 çıkarmasını tahmin ediliyor. İki tecrübeli teknik adamın da karşı karşıya geleceği maç olacak.
Evet. Ya şimdi Fernandes şimdi bireysel oynayan bir oyuncu. Alanyaspor'dan bildiğimiz sol çizgide oynar. Sağ içiyle yani sağ ayağıyla içeri kat eder.
Junior Fernandes, daha bilinen adıyla.
Yani Hüseyin karşısında oynuyorsa sola yönlendirmesi gerek. Deniz'i de içeri sol ayakla içeri yönlendirmeyeceksin. Yani Kamil Ahmet Çörekçi mutlaka çizgiye doğru yönlendirecek, sağ ayağına doğru. Çünkü kenarları özellikle dengelerse Crivelli ile özellikle iki stoperde oynayabilir.
Evet.
Yani Victor Hugo da Edgar Lee de oynayabilir. Berkay'ı da orta saha oyuncuları denge sağlayabilir. Yusuf Lazobike zaten yani çok ofansif becerisi olan değil, daha defansif becerisi olan oyuncu. Yani mutlaka Abdullah Avcı da zaten bunları takımı da tanıyor, oyuncuları da çok iyi tanıyor. Mutlaka taktiksel olarak analizde bunları gösterecektir. Orta saha ve hücum hattındaki ne gibi sıkıntı yaratır ve nasıl çözüm üretir.
Mutlaka dersini çalışan bir Trabzonspor sahada olacaktır.
Takıma Abdullah Avcı'nın eli değdi ama değil mi İbrahim Turhan? Bakasetas'ın da gelmesiyle keyif veren bir futbol oynayan, kazanan bir Trabzonspor oluşturdu Abdullah Avcı.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Abdullah Avcı'nın gerçek anlamda Trabzonspor'a eli değdi. Bu çok, çok net şekilde belli. Öncesine baktığımız zaman daha dağınık bir takım. Böyle umut vermeyen bir takım vardı ama şimdi baktığımız zaman Trabzonspor iyi bir çıkış yakaladı. Oyun anlamında da ne yaptığını bilen bir takım var. Zamanı ilk geldiğinde Abdullah Avcı defansif anlamda iyileştirmeye gitti. Daha sonrası oyunu bütününe yaymaya çalıştı. Buna da başarılı olduğunu düşünüyorum. İyi durumdalar. Bence Trabzonspor'da alttan yavaş yavaş geldiğini düşünüyorum. Fakat bu maça baktığımız zaman belirleyici Trabzonspor'da oyuncular yok. Nwakaeme mesela bence çok etkili bir oyuncu.
Kart cezası.
Yani Trabzonspor'un en büyük kozlarından, en büyük güçlerinden bir tanesi. Aynı şekilde kaleci Uğurcan.
Uğurcan.
Bunlar çok büyük artılar Trabzonspor açısından. Ama her ne olursa olsun iyi bir...
Ama Medipol Başakşehir'in de çok ama çok kötü durumda olduğunu unutmamak lazım.
Evet, hem Başakşehir
Ligdeki sıralaması açısından da ortaya konulan futbol açısından da. Çünkü sevgili Aykut Kocaman bunu kupa maçı öncesinde bizim mikrofonlarımıza da söyledi zaten.
tabii mental olarak çok geridiler Başakşehir. Yani bir türlü toparlanamadılar, bu sıkıntı.
Kabul etti yani, Aykut Hoca da bunu kabul ediyor.
Dediğiniz gibi Abdullah Avcı takım bildiği bir takım. Trabzon bu konuda biraz daha artı olarak geliyor.
Ceyhun, sen Trabzon'un havasını hepimizden iyi biliyorsun.
Oynadın
Trabzon
İyi bir ivme yakaladı Trabzonspor.
değil mi Trabzon?
Oynadı Ceyhun.
Kaç sene?
bir sezon ya.
Bir sene.
Yeter ama. Avni Aker'in o havasını biliyorsun.
Çok da güzel bir giriş yapmıştım ilk maçımda. Trabzon hem hocama hem İbrahim'e katılıyorum. Abdullah Hoca'nın kesinlikle dokunuşunu net bir şekilde görüyoruz. Özellikle takım savunması anlamında ki kendi de takım başına geldiği zaman bunu çok dile getirdi. Bu tip şeyleri çok doğru söyleyen, doğru yorumlayan ve bize de doğru aktaran bir teknik direktör Abdullah Hoca. Söylediği hep önce takım savunmasını, önce mağlup olmayacağız, bir şeylere oturacağız. Hücumsal anlamda çok tekrarlı olacak işler. O da zaman içerisinde olacak diye. Önce bu ilk plandaki işini çok iyi yaptı Trabzonspor'da. Evet, eksik oyuncular etkili olacak mıdır negatif anlamda Trabzon'a? Hem Nwakaeme'nin hem Uğurcan'ın olmaması evet çok büyük bir
Uğurcan'ın.
Sadece onlar da değil tabii.
eksiklik. Ama
Abdülkadir, Ömür Abdülkadir Parmak, iki Abdülkadir sakat. Uğurcan, Erce, Arda, Baker, Serkan, Hüseyin'i ve Marlon da hasta.
şu var, Trabzon'un avantajı, hep diyoruz ya teknik direktör takımları diye. Şimdi Abdullah Hoca her gittiği takımda, gerçi uzun süre Başakşehir'de çalıştı ama Beşiktaş'ta yapmaya çalıştı, denk getiremedi, olmadı, şansı tutmadı. Şimdi Trabzon'da bir şeyleri oturttu. Ve bu sadece Nwakaeme'nin, Uğurcan'ın olmamasının çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü bir şey oynamaya çalışıyor Trabzonspor. Oynamaya çalıştığı ne? Ben gol yemeden, rakibe pozisyon vermeden atarsam Atarım. Ama kaybetmeyeyim. Ve geldiğinden beri hiç kaybetmedi Abdullah Hoca. Ve bir şekilde artık takım olarak da bunu 3 aşağı 5 yukarı bütün oyuncuların ezberlediğini düşünüyorum. Evet, genç bir kaleci oynayacak, tecrübe işte nasıl olur biter bilemeyiz. Ama takım olarak bütün halinde oynamaya başladı Trabzonspor. Bu Beşiktaş maçında bunun en iyi örneğini verdi mesela.
Takım birlikteliği varsa içinde. Ne yaptığını bilen, nereye
Evet, yani beraber, evet beraber gibi,
Bir sistemi var.
beraber gidip pozisyon alan, topa karşı, top ayındayken.
evet. İşte aynen. Hani o yüzden hani evet Trabzonspor maçları çok gollü maçlar olmuyor, çok geçmiyor çünkü oyun sistemi buna yönelik. Bu maçın da ben öyle çok gollü geçeceğini düşünmüyorum. Ama yine bir avantajlı olan tarafın hani oynadığı futbol ve moral motivasyonunu da düşünürsek Trabzonspor olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu an Başakşehir'de Aykut Hoca ile beraber bir geçiş sürecine girdi. Çünkü Aykut Hoca'nın da bir oyun mantalitesi var. Kendi takımını çalıştırdığı takımlara oynattığı bir oyun mantalitesi. Başakşehir aslında çok uygun bir takım Aykut Hoca'nın oynatabileceği tarzı ama bu geçiş süreci birkaç hafta daha sürecektir.
Bir de proje kulübü Başakşehir.
Evet.
Dediğin gibi Aykut Hoca bunu rahat rahat uygulayabilir. O da dile getirdi. Çalışamıyor. Yani çok yoğun maç trafiği, kupa maçları araya girdi.
Evet. Antrenman bile yapamıyoruz dedi hoca işte.
Tabii yani Başakşehir'in ben buradan yani küme düşme hattından çok rahat çıkacağını düşünüyorum. Yani son 4 hafta falan ligi bitirmiş olur. Yani ligde çok rahat kalmış olur. Yani burada olmaları çok enteresan. Hem fiziksel hem de zihinsel yorgunluk çok büyük sıkıntı verdi bu sene Başakşehir'e.
Hocam oyuncu kalitesi olarak evet. Yani bir de geçen yılın şampiyonu tabii ki belki oradan kurtulabilir ama Aykut Hoca'nın da gelmesiyle beraber ben de 4 hafta oldu sanırım bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani biraz iyi mi yakaladığını falan göremiyorum açıkçası yani.
4 hafta diye düşünme ama hep şey oynandı ya.
Evet.
Ama maç oynayarak daha iyi telafi edemez misiniz?
Ha.
Çünkü maç oynamak daha iyi görürsünüz bilemiyorum yani.
Ama şey yok ya İbrahim, oyun mantalitesini antrenmanla verirsin oyuncuya. Yani sistemini.
Mesela Kupada Fenerbahçe maçında bence iyi oynadı.
Bu da sen de senelerce çalıştın. Bir teknik adamın, şimdi hocam da senelerdir yaptı.
Ya tabii 3 günde bir tabii 3 günde bir ne yaparsın?
Kafandakini oyuncuya vermen için belli zamanın var ve tekrarla olur.
Analiz yaparsın, motive edersin.
Sürekli maç oynuyorsun.
Ancak bir idmanda birazcık duruş pozisyon çalışırsın, o yeterli değil. Birazcık bir haftalık bir süreç. Mesela işte bu haftaki gibi bir haftalık daha böyle antrenörü yeni gelen bir teknik adamın oyun felsefesine, ne istiyor rakamsal saha içinde dağılışı, onun için faydalı olacağını düşünüyorum. Başakşehir özellikle bu maçı belirleyecek tabii ki Uğurcan çok güzel söyledi İbrahim'le Ceyhun. Nwakaeme çok önemli bir oyuncu. Yani Nwakaeme topu hücum hattında şimdi o profilde oyuncusu yok Trabzonspor'un.
Kesinlikle.
Orta saha ve hücum hattında yeri geldi bütün bağlantıyı yapan, oyunu dinlendiren, o temposunu yükselten, yeri geldi düşüren.
Oyun lideri hocam, gençleri de uyaran.
Biz bunu orta sahaya mesela deriz ya, yani
Doğru evet. Oyun lideri aynen. Doğru söylüyorsun.
Oyun lideri bak.
orta sahadan bekleriz ya genelde veya 10 numara profilindeki oyuncudan bekleriz ama sol çizgide oynayıp hücumda bunları yapan bir oyuncu. Yani saha içinde aktif dinlenmeyi Nwakaeme'nin top ayağına attığında o bir es veriyor takıma, rahatlatıyor.
Evet.
Şimdi Uğurcan da çok iyi kaleci, bir de son haftalarda çok formda bir ikili yok. Yani şuraya yazsan bak Victor Hugo da evet formda, Edgar Lee de stoper, Berat geldi, Bakasetas da evet, Geldiğinden beri o dokunuşların, anların oyuncusu 3 tane gol yaptı. 3, yani 9 puan alınan çok önemli katkısı var. Ama şimdi Trabzonsporlara yazsan ya takımda 2 kişi, yani bu iki kişi sahada olsun, diğer 9 kişi işte kim olursa olsun 2 kişi herkes Uğurcan'la Nwakaeme olsun, 9 kişi önü. Yani yazarlar da sonuçta yani hiçbir Trabzonspor taraftarı Nwakaeme ve Uğurcan Çakırsız sahaya çıkmak istemez işin gerçeği. Bir de formda. Bir de ya çok enteresan bak, Trabzonspor'un şanssızlığı ne biliyor musun?
Kesinlikle.
Yani öyle kötü bir miras bıraktı ki bir antrenör giden Newton. Yani hiçbir kredisiz maç oynuyor Trabzonspor. Buraya getirdi. 6 puan farka getirdi. Abdullah Avcı ve öğrencileri büyük başarı. Yani düşün Başakşehir'e, yani onun için bu kadar diyorsun ki kart cezalısını veya işte Covid'le ilgili rahatsızlık yaşayan oyuncuları bunları dile getiriyorsun. Yoksa aynı puanda olsa dersin ki ya 3 puan kaybeder, öbür hafta telafi eder. Çünkü Trabzonspor'un bir oyun sürekliliği oluşmaya başladı. Bir oyun hafızası, güçlü oyun, yeri geldiğinde hücum yapan, domine eden, yeri geldiğinde 0-0'ı çok doğru oynayan, sabırlı oynayan, acele telaş etmeyen, ilk geldiğine göre saha içinde
Organize bir takım hocam. Saha içerisinde organizesi olan bir takım.
Evet,
organize ve de kafa yorulmuş bir oyun var.
en önemlisi hocam sabırlılar.
Yani çalışılmış detaylar üzerinde, yeri geldiğinde hücum attığında oyunculara özgürlük bırakan, yani futbol öyledir. Yani sırf detaylar üzerinde değil, oyuncu doğaçlamadır futbol. Oyunculara özgürlük de vereceksin. Bunu Abdullah Avcı çok iyi sağlayan bir teknik adam. Yani bu maç çok enteresan bir maç. Bana göre bak kaleciyi konuştuk, Kaan'ı.
Bitiriyoruz hocam.
Genç bir kaleci ama en önemli öndeki oyuncuların çok geriye top getirmemesi de Trabzonspor'un galip gelmesindeki en büyük etkenlerden biri olacaktır.
Başta söylediğin kadroyla ilgili çok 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 kısa hemen Afobe'den bahsettin ya.
Teşekkür ediyoruz Reha Hocama, İbrahim Toraman'a. Son cümleyi alıp yayından da noktalayalım.
Yani Yusuf'u oynatmayabilir Afobe'yi.
Evet, ben öyle düşünüyorum.
Ben de şahsen kadroyu tekrar düşününce Afobe'yi forvet oynatıp Djaniny'yi biraz Nwakaeme
Djaniny
Evet.
moduna çevirebilir. Çünkü çok fazla yük düşecek.
Peki.
Meksika'da da %50 çizgilerde oynadığı ilk 11 sayısına baktığında Djaniny Meksika Ligi'nde %50 çizgilerde oynamış bir oyuncu.
Bakalım nasıl bir kadro çıkacak. Son maçı hatırlayalım.